Türkiye'nin turizminin ölçme değerlendirme kısmına geldik. İlk olarak boşluk doldurmayı sizlerle beraber yapacağız. Volkanik bir dağ olan Erciyes Dağı nokta nokta ilinin popülerliğini arttıran önemli bir doğal semboldür. Tabi Erciyes Dağı nerededir? Kayseri'dedir. İkinci boşluk doldurmamız, evleri ve telkari sanatı ile ön plana çıkan nokta nokta kültürel güzelliklerin harmanlanması ile dünyaca tanınan bir şehir olmuştur. Tabii ki nedir? Mardin evleri dünyaca meşhur bir yerim, ilimizdir. Uluslararası önem taşıyan, bu nedenle takdire ve korumaya değer doğal oluşumlara, anıtlara ve sitlere nokta nokta denilmektedir. Ne denilmektedir? Dünya mirası adı verilmektedir gençler. Herhangi bir ülkede bölge ya da yöre gibi alanlara has ürünlerin yerelliğini koruyabilmek adına alınan yasal tedbirdir. Nedir bu? Coğrafi işaretlerdir. Son boşluk doldurmamız Ağrı Dağı, Beydağları, Erciyes Dağı, Bolkar Dağları, Aladağlar, Kaçkar Sıra Dağları, Munzur Dağı ve Süphan Dağı nokta nokta turizminin geliştiği yerlerdir. Tabii ki dağcılık turizminin geliştiği başlıca yerlerdir gençler. Doğru yanlış kısmına geçiyoruz. Gelecek nesillere aktarım için korunması gereken tarihi yapı, mekan ve anıtlara somut kültürel miras denir. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki doğrudur gençler. 1980 sonrasında çıkarılan Turizm Teşvik Kanunu ile yapılan yatırımların artmasıyla turizm sektörü çok büyük bir ivme kazanmıştır. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki bu da doğrudur arkadaşlar. Turizm Teşvik Kanunu'ndan sonra turizmin gelişmesi hız kazanmıştır. Antalya, İzmir, Balıkesir, Muğla ve Çanakkale'de kış turizminin geliştiği önemli merkezlerdir. Tabii ki bu bölgeler kış turizminin değil de yaz turizminin geliştiği yerlerdir. Bundan dolayı yanlıştır. Tüm özellikleri belli bir yere ait olan ve o yer dışında başka bir yerde bulunmayan ürünlere mahreç işareti adı verilir. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki yanlıştır. Mahreç işareti adı verilmemektedir. Ülkemize 2016 yılında yaklaşık 30 milyon turist gelmiştir. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Tabii ki doğrudur. 2016 yılında 30 milyon turisti ağırlamışızdır.
3-4 tane de test sorumuz var arkadaşlar. Birinci soru. Yukarıda verilen şehir ve bu şehirlerde dikkat çeken turizm özelliği eşleştirmelerden hangileri doğru verilmiştir? İzmir Efes, Çanakkale Truva, Konya Mevlana Türbesi. A. Yalnız 1, B. Yalnız 2, C. Yalnız 3, D. 1 ve 3, E. 1, 2 ve 3 olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki cevabımız ne olacak gençler? E şıkkı İzmir, Efes İzmir'de, Truva Çanakkale'de, Mevlana Türbesi Konya'da yer almaktadır. İkinci soruya bakıyoruz. Harita üzerinde numaralandırılarak verilen yerlerin turizm özellikleriyle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? A. 1 numaralı yerde deniz turizmi 2 numaralı yere göre daha fazla gelişmiştir. Evet, bakalım 1 numara Antalya'nın olduğu yer, 2 numara Yalova'nın olduğu yer. B. 2 numaralı yerde termal turizm 4 numaralı yere göre daha fazladır. C. 4 numaralı yerde yayla turizmi 3 numaralı yere göre daha fazla gelişme göstermiştir. D. 3 numaralı yerde kayak turizmi potansiyeli 2 numaralı yere göre daha fazladır. E. 2 numaralı yere yıl içinde gelen toplam turist sayısı 1 numaralı yere gelen turist sayısından daha fazladır. Evet, bakalım cevabımız neymiş arkadaşlar? E şıkkı, çünkü turist sayısı hakkında buraya bakarak bir bilgi sahibi olamayız. Bundan dolayı söylenemez gençler. Üçüncü soruya bakıyoruz. Aşağıda verilen dağlardan hangisi kış turizminin geliştiği yerlerden biri değildir? Ülkemizde kar kalınlığının fazla olduğu bazı yüksek dağlık alanlarda kurulan kayak tesisleri kış turizminin gelişmesini sağlamıştır. A. Uludağ, B. Erciyes, C. Uludağ, D. Karacadağ, E. Palandöken. Tabii ki buradaki cevabımız nedir arkadaşlar? Gelişmeyen Karacadağ turistik kış sporu için uygun olan bir yer değil, volkanik bir dağımızdır. Evet, son sorumuza geldik arkadaşlar. Ülkemiz kültürel zenginlikleri ve doğal güzellikleriyle çok fazla sayıda turizm değerine sahiptir. Ülkemizin aşağıdaki turizm değerlerinden hangisi doğal özellikleriyle ilgilidir? A. Peri bacaları, B. Ayasofya, C. Sümela Manastırı, D. İshak Paşa Sarayı, E. Çifte Minareli Medrese. Tabii ki doğal özelliklerle dediğinden dolayı cevabımız A şıkkı peri bacaları. Yani kendi kendine oluşmuş. Ayasofya, Sümela Manastırı, İshak Paşa Sarayı, Çifte Minareli Medrese insanlar tarafından yapılmış. Bundan dolayı doğal dediğinden dolayı peri bacası diyoruz. Evet, dersimiz burada sona eriyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.